Özgür eğitim, özgür insan. Sevgili öğretmenlerimiz, saygıdeğer basın mensupları ve değerli arkadaşlar. Zonguldak'ta bulunan Borsa İstanbul Lisesi ve Mehmet Çelikel Lisesi, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı proje okulları arasında yer almakta olup, bu statüdeki okullar görev yapan öğretmenlerin atama, görevlendirme süreçlerinin şeffaf, liyakate dayalı, objektif kriterlerle yürütülmesi gerekmektedir. Ancak son dönemde yapılan bazı öğretmen ve yönetici atamaları kamuoyunda soru işaretlerine yol açmıştır. Bu atamaların eğitimde fırsat eşitliği ve kurumsal liyakat ilkeleriyle ne ölçüde örtüştüğü tartışma konusu olmuştur. Eğitim kurumları toplumsal adaletin ve eşitliğin teminatı olmak zorundadır. Nitelikli eğitimin temeli görevini özveriyle sürdüren, öğrenci merkezli ve çağdaş değerleri esas alan öğretmen kadrolarıdır. Bununla birlikte bazı kıymetli ve okulun simgesi haline gelmiş öğretmenlerimizin demokratik ifade özgürlüğü kapsamında paylaştıkları düşünceler nedeniyle görevlerinden uzaklaştırıldığı yönünde haberler bizleri derinden üzmüştür. Anayasanın yirmi altıncı ve yirmi yedinci maddeleri güvence altına alınan ifade özgürlüğü kamu görevleri için de geçerlidir. Öğretmenlerimizin eğitimci kimlikleriyle ülkenin ortak değerlerine bağlı kalarak toplumsal gelişime katkı sunmaları cezalandırılması değil, teşvik edilmesi gereken bir tutumdur. Bizler yıllardır okulumuza emek veren öğretmenlerimizin görevlerine bir an önce iade edilmelerini talep ediyoruz. Eğitim ortamlarımızın politik kaygılardan uzak, adaletli ve huzurlu yapılar olarak korunması gerektiğine inanıyoruz. Öğretmenler atama ve yönetici görevlendirme süreçlerinin liyakat esası haline getirilmesi yalnızca bireylerin değil, ülkemizin eğitim geleceği açısından da hayati öneme sahiptir. Eğitimde adaletin, şeffaflığın ve fırsat eşitliğinin hakim olması için çabamızı sürdüreceğiz. Öğretmenlerimizin görevlerine dönmemesi halinde demokratik haklarımız çerçevesinde sürece tepkimizi barışçıl yollarla göstermeye devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz.
Öğrenciyiz, haklıyız, kazanacağız.
Özgür eğitim, özgür insan.
Özgür eğitim, özgür insan.